Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Şimdi şurası kaz yumurtası. on iki on üç tane kaz, kazlarımız yattı. Kurka yattı. Onların altlarına yumurtaları yerleştirdik. on birer tane koyduk. Diğer kazlarımız gezmeyle meşgul. Bu viyolumuz e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kere beş, otuz tane kaz yumurtası alıyor. Şuraya on bir tane daha kaz yumurtası çıktı mı bunu koyacağım. Şurada ise e, kırk tane tavuk yumurtamız var. kırk tane tavuk yumurtamız var. Burası şu gördüğünüz üç sıra komple mavi yumurta. Şurada birkaç çeşit daha cins tavuklarımız var. Herhalde şu da mavi herhalde zannedersem. Evet, mavi yumurtaymış. Yer sığmamış herhalde zannedersem. Bu da mavi. Evet. Işıktan görünmüyor herhalde net. Şurası e, şu dördü hariç. Şu da içinde renkli. Şu üçü hariç. Bunlar da ayam cemani yumurtası. Bu siyah tavuklarımız var ya, siyah etli tavuklarımız. Onları da buraya ayrı şekilde ayırıyoruz. Bunlar da belli bir mesafeye geldiğinde dolduracağız. Burası da olduğu gibi ördek yumurtamız. Ördek yumurtalarımız yüzde doksan dokuz nokta dokuz döllü çıkıyor. Tavuk yumurtalarımız yüzde doksan. Kaz yumurtalarımız da yüzde doksan döllü çıkıyor şu günlerde. Şurada cumuka makinemiz. Işığını yakalım da hafiften bir gösterim yapalım. Burası full dolu şu anda. Şu altta çıkımlar var. Şu iki sıra full ördek. Şu üst sırada komple yüz yumurtada bırakma. Bura komple dolu. Yeni çıkanları direktmen buraya alıyoruz. Burada hareketlerine devam ediyorlar. Bundan birkaç gün öncesi çıkanları da, iki üç gün öncesi çıkanları da burada bir dinlenmeye aldık. Şu üç tane kaz yavrusu dört. Bunları annelerinin altından aldım, bilginiz olsun. Şu ee, gerideki üç tanesini aldım, pardon. üç tanesini şu gerideki e, biraz rahatsızlanmış herhalde, buraya getirdim. Buradaki tavuklar da komple mavi yumurtacılar. Eve köyünü aldıklarım. Burada besliyorum belli bir süre. Tabi kümeslerimizin içini biliyorsunuz. Burası komple yoğunluk dolu şu anda.
Yumurtalarımızı güzel kardeşlerim, şöyle bir şey anlatayım. Kaz yumurtaları iki ay boyunca ne rahatlıkla üç aya varıncaya dek döl şeyini bozmuyor. Tavuk yumurtaları on beş yirmi günden, özellikle yirmi günden sonra kesinlikle yirmi gün dolmadan kuluçka makinesine atmanız lazım. Ördek yumurtaları da kırk beş elli günden sonra geçmeden, elli günü geçmeden hemen kuluçka makinesine atmanız lazım güzel kardeşlerim. Biz böyle bu şekilde sıralıyoruz. O cumuka, cumukamızı gördünüz. Bizim evvelki sene bizi haşat eden bir buzdolabı vardı. Üzerinde bazı o, uygulamalar yaptıktan sonra buzdolabını randamına aldık. Şimdi bunun içinde çıkım az kaldı. Şurada bir az bir yumurta kaldı. Şurada nem olayını görebilirsiniz. yüzde kırk iki nem var şu anda. Bu e, dolduktan sonra burayı komple full dolduracağım. O gösterdiğim daha yeniki yumurtalar dolduğunda otomatikmen buzdolabının içine alıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum güzel kardeşlerim. Ee, ayın e, dördüncü ayın ikisinde bırakma yumurtalarını koyduydum. üç koli o cumukaya. Alttakiler de zaten Allah izin verirse on güne kadar komple boşalacak. Şöyle bir şey yapıyorum. Buzdolabı çok e, randıman vermiyor. Ama ve lakin şu günlerde çıkım almaya başladım. Düzenleme yaptım. Eğer bir sıkıntı olacak olursa buzdolabına bunları dolduruyorum. on gün on beş gün neyi duruyor. Eğer cumukamın içinde boşluk olursa otomatikmen buzdolabından çıkarıp cumukaya ekle, ekliyorum ve cumukada çıkımını alıyorum. Buzdolabı o kadar da çok randıman vermiyor açıkçası. Ama şöyle bir şey var. Gözetlersen, ilgilenirsen buzdolabımızda sıkıntı yok. Her ihtimale karşı cumukayı beklememek için on on beş gün boyunca bu yumurtalarımızı direktmen buzdolabına koyuyorum. Cumukada boşluk olursa tabii direkt cumukaya koyuyorum. Yumurtalarımızı bu şekilde sıralıyoruz güzel kardeşlerim. Bekletiyoruz. Bu odamız kaldığımız yerde oda sıcaklığında muhafaza ediyoruz. Bir de şunu da söyleyeyim. Bunu hiçbir zaman için hayatta unutmayın. Bu çok önemli bir şey. Yumurtalarınızı topladığınızda soğuk bir yerde bekletiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle şöyle bir şey var. Şu benim e, civciv, civcivler ilk günlerde çıkardığım şey beslediğim otuz bir nokta altıda bakın yüzde elli dokuz noktada e, nem olayı var. Ben bunu yirmi beş dereceye ayarlıyorum. Yumurtaların hepsini tamamen bunun içine koyuyorum. Bir gün bekletiyorum yirmi beş derecede. Bu yumurtaları güzel kardeşlerim. yirmi beş derecede bir gün beklettikten sonra otuz yedi nokta yediye makineye yerleştiriyorum. Buz gibi bir yumurtayı direktmen otuz yedi nokta yedideki bir makineye yerleştirmeyin. Çıkımda zararlar görürsünüz. Emin olun, e, hassas bir şeydir kuluçka makinesine yumurtalar atmak.
Çoğu insanlarda dikkatimi çekti. Kaz yumurtalarını şu vaziyette koyuyorlar güzel kardeşlerim. Tam yan yatırıyorlar şu vaziyette. Siz siz olun kesinlikle. Bakın şöyle tam da dik değil. Hafiften yatırıyorum güzel kardeşlerim. Tavuk yumurtalarında fark etmez. Tavuk yumurtalarını yan da koyabilirsiniz, dik de koyabilirsiniz. Ördek yumurtalarda özellikle e, biraz tam dik değil de hafiften yan, çok dik değil. Çok da yan değil, haberiniz olsun ha. Kesinlikle yumurtaların sivri taraflarını aşağı koyun güzel kardeşlerim. Emin olun çıkımda e, yanlış yaparsanız çıkımda çok değişiklikler görürsünüz. E, kaz yumurtalarını şu vaziyette koyanlar da gördüm ben açıkçası. Ama ve lakin siz koymayın güzel kardeşlerim. Kaz yumurtası dik olacak böyle. Bu makine döndürüm yaparken zaten yeterince ayarlamasını yapıyor. Şimdi kısa keselim güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın.